Değerli misafirler, Sayın Viskonsülümüz 300 metre yakındaymış, gelmek üzere. Onun için 2-3 dakika sizi bekletiyoruz. Özür dilerim. Sayın Kültür ve Turizm Ateşemiz Fatoş Hanımefendi'yi, arkasından Sayın Viskonsülümüz Tamer Bey'i, artık biraz alıştı ama bugün trafik galiba biraz şeydi. Ondan sonra tabii başında da dediğim gibi Hanımeli Derneği'nin çok değerli başkanı Sayın Pembe Hekimoğlu ki onun rolü hem sosyal hem kültürel bakımdan çok mühim. Hanımlarımızı mutfaktan çıkarıp dünyaya tanıtan bir hanımefendi, o bakımdan hakikaten çok değerli, bir alkış bekleriz. Ondan sonra elbette tabii sanatçılarımız da yanımızda. Burada başta Suzan Ay hanımefendinin yapmış olduğu özel perspektifli bir nevi contemporary art demesem de oldukça modern bir şey diyelim, anlatım şekli. Onun arkasından amigurumi, Japon ona ne diyorlar? Örgü fakat tığ örgüsü. Tığ örgüsü, bu işlerden fazla anlamam, onun için hata yapabilirim. <laughs> Eyvah, eyvah, eyvah. Olur. Daha fazla sözü uzatmadan önce Sayın Hanımeli Derneği'nin başkanı değerli Pembe Hekimoğlu hanımefendiye sözü bırakıyorum.
Çok teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun. Hanımeli deyince galiba yeteneksizsiniz gibi olduk. Ne dersiniz? <laughs> Evet, başta Doktor Demir hocama, Hakan Bey'e, konsolosumuza, ateşimize ve gelen tüm misafirlerimize hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz. Kadın deyince sadece anne gibi belki algılanıyor ama hiç öyle değil. İşte biz harika şeyler yapmaya çalışan emekle neler yaptığımızı göstermiş olduk bu gece. Ben arkadaşlarımı, bu güzel arkadaşlarımı Dilek Sarıcı ve Suzana'yı tebrik ediyorum. Ama aynı zamanda da kocaman çok güzel bir ekibim var. Fuarlardan tanıyorsunuzdur. Hanımeli müthiştir gerçekten. Onlarla gurur duyuyorum. Ve sizi seviyorum arkadaşlar. <laughs> Hocam her zamanki gibi yine misafirperverliğin ve buradaki organizasyonda bize kapılarını sonuna kadar hocama çok teşekkür ediyoruz. Hakan Bey, emeklerine sağlık Hakan Bey, çok teşekkür ederiz. Geldiği için, bizi yalnız bırakmadığı için konsolosumuza da teşekkür ediyoruz. Evet, ateşimize de, Yunus Emre Kültür Müdürümüze de teşekkür ediyoruz. Yunus Emre'ye de teşekkür ederiz. Gelemeyen misafirlerimiz de var tabii ki. Bugün Büyükelçilik'te bir organizasyon var ve bu konuda selamlarını yollayan konsoloslarımıza, Büyükelçimize, Başkonsolosumuza da teşekkür ederiz. Ben hepinize çok teşekkür ederim. Tansu Bey, çok teşekkür ederiz. <laughs> Çekimler için de Tansu Bey'e teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Siz?
Merhaba. Beni de bu nazik etkinliğinize davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hanımeli Derneği'ne katkılarından dolayı çok çok teşekkürler. Ne güzel ki Türk kadınları bu tür etkinliklerde ülkemizi en iyi şekilde temsil ediyorlar. Emeklerinize, sanatçılarımızın emeğine, sanatına sağlık. İyi ki varsınız. Demir Hocama çok teşekkür ediyorum. Bu tür etkinliklerde iyi ki varsınız. Hep de olun lütfen. Elimizden geldiğince biz de buradayız. Her zaman desteğimiz, birlikteyiz yani hepimiz aynı gemideyiz zaten ülkemiz.
Selamlıyorum. Başkonsolosluğumun da selamını getirdim. Bu akşam burada olamadığı için üzüntülerini iletmemi istedi. İşte Büyükelçiliğimize başka bir programa katılması gerekti. Bu akşamı organize eden Hanımeli Derneğimize, değerli sanatçılarımıza ben de teşekkürlerimi sunuyorum. Yani buradaki eserler Türk kadınının, Türk sanatçılarının geldiği noktayı gösteriyor. Ve bizler için çok kıymetli. İleride daha daha güzel etkinliklerle bir araya geleceğimize inanıyorum. Emeği geçen herkese teşekkürlerimi sunuyorum.
Directrice Madame Onger'e veriyorum.
Voilà, moi j'ai plus le plus beau rôle. Maintenant, je vais vous inviter à venir vous restaurer parce que non seulement les dames de l'association Anomélie font des belles choses, mais elles cuisinent très bien. Alors, vous allez pouvoir <laughs> en profiter. Voilà.
Hepinize geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Gerçekten Hanımeli adına başta Pembe Hekimoğlu, başkanımız, ablamız, her şeyimiz. Ona teşekkür ediyorum. Konsolosumuz, siz de hoş geldiniz. Sizlere de, herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Daha bu bir başlangıç. Daha ilerisi gelecek. Bekleyin.
Dilek a parlé en turc, donc bon, je vais <laughs> présenter les choses en français. Nous vous remercions d'être venus tous ensemble pour cette soirée. Donc je vous remercie de tout cœur, tout le monde. Bonne soirée à vous. Merci.
Bir olup olmama şeyiyle devam edebiliriz. Büfe açıldı. Buyurun.
Oui. Tu m'appelles quand
Pas.